Dünya üzerinde farklı kültürlere, farklı değerlere sahip bilinmeyen kabilelerin şaşırtıcı özellikleri oldukça ilgi çekiyor. İletişim çağından uzak, kendi başlarına yaşam mücadelesi veren, çöllerde ya da balta girmemiş ormanlarda yaşayan kabileler hepsi bu videoda. Gelin bu ilginç birkaç kabileye hep birlikte bakalım. Himba kabilesi. Namibya'nın Kunene bölgesinde yaşayan Himbalar aynı zamanda Ovahimba ve Ovaimba halkı olarak da biliniyor. Bu halkın oldukça ilginç yaşam stili tüm dünyanın da ilgisini çekiyor. Kültürlerinin yapısı ve farklı insan ilişkilerinin yanı sıra gelenekleriyle de dikkat çeken bu halk hayretler içerisinde bırakan uygulamalara sahip. Himbalar dış dünyadan neredeyse tamamen izole olmuş biçimde yaşıyorlar. Dış temaslara karşı oldukça temkinli olan bu halk inançlarının ve kültürlerinin hiçbir şekilde yabancılar tarafından kirletilmemesini sağlamak için çaba gösterdiklerini belirtiyorlar. Bu durum ise kendileri için çok daha merak dolu bir ortama neden oluyor. Himba halkı genellikle hayvancılık ve tarımla uğraşıyor. Kadınlar ise yakacak odun bulmak, yemek pişirme ve tatlı su temin etme ile görevlendiriyor. Kabilenin bir kısmı ise sosyal olarak daha az etkinliğe sahip ve oldukça dindar. Eski tanrı inançlarına oldukça bağlı şekilde yaşıyor. Genç kızların erken yaşta evlendiği bu kabilede çok eşlilik doğal karşılanıyor. Afrika'ya özgü olmasa da bazı diğer kabileler gibi bu kabilede de sıklıkla görülebilen bir durum. Bebeklerini ise doğar doğmaz oldukça farklı takılarla süsleyerek gösterişli hale getiriyorlar. Kabilenin bebeklerine hep birlikte sahip çıkması ise birbirlerine olan bağlılığının bir simgesi. Bu kabiledeki en ilginç durum banyo yapmamaları. Buna şaşırmadan önce bölgenin iklim koşullarını düşünmek gerek. Su kullanarak banyo yapmalarının asıl sebebi sert hava şartları. En zor hava koşullarından birinde yaşayan bu halk sert çöl iklimi ve içme suyunun olmaması gibi etkilerle banyo yapmasını da oldukça zorlaştırıyor. Banyo rutinindeki eksiklik bu halkı daha kirli yapmıyor. Onları geleneksel kıyafetler içerisinde gördüğünüzde de büyük bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Banyo yapmak zor olduğu için ciltlerinde kırmızı tonda bir boya kullanıyorlar. Hijyenlerini koruyabilmek için bu halk su yerine buhar banyosundan faydalanıyor. Otlarla dolu bir kaseye kömür atıldıktan sonra dumanın yükselmesi bekleniyor ve insanlar bu tütsülenmiş kasenin üzerine eğiliyor. Bu sırada ısı nedeniyle vücudunun terlemesi sağlanarak yıkanmaya sağlanmış oluyor. Bu halk aynı zamanda yabancılara ve ziyaretçilere karşı oldukça arkadaş canlısı. Fakat kültürlerine ve yaşam tarzlarına herhangi bir müdahaleye izin vermiyorlar. Yanomami kabilesi. Amazon'da Brezilya ve Venezuela sınırları içinde yaşayan kabile ölen kişilerin kemiklerini ve küllerini yiyorlar. Ölen kişinin kemikleri külleriyle ve muzla yapılan bir çorba ile yeniyor. Bunun nedeni ise ölen kişinin olağanüstü güçlerinin kendilerine geçtiğine inanmaları. Bunlar arasında kulağın kesilmesi, kulak memesinin yırtılması, kafanın taşla kırılması, bacaktan kocaman et parçası kesilmesi ve baldır kemiğinin açıkta kalması, ezilmiş burun, kırılmış dişler. Bu durumda erkek ne kadar saldırgansa o kadar makbul bir kişiliktir ve saygındır. Yani kadın ne kadar çok dayak yerse bir o kadar sevildiğine inanıyor. Ayrıca kabilede ilk çocuk kız doğarsa öldürülür. Erkek çocuk ise küçük yaşta saldırgan olarak eğitiliyor ve gösterdiği performansla övgüye layık görülüyor. Kadınların adet kanı şeytani kabul ediliyor. Bu yüzden ilk adet gören genç kız ayı hali geçinceye kadar bambudan yapılmış bir kafese kilitlenip tutsak ediliyor ve aç bırakılıyor. Genç kızlar daha sonraki adet dönemleri bitene kadar ise kabileden uzaklaşıp ormanda saklanmak zorundalar.
Papua Yeni Gine kabilesi. Ülkenin Marop bölgesinde dağ bölgelerinde yaşayan kabilenin şaşkına çeviren bir geleneği var. Ölen kişinin yağını çıkartıyorlar. Öncelikle ölen kişinin ayak, diz ve dirseklerine delikler açılıyor. Bağırsaklarına bambu sopalarını sokup cesedi asıyorlar. Daha sonra tüm yağ vücuttan çıkarılıp ölen kişinin ailesine teslim ediliyor. Aile bireyleri de bu yağı saçlarına ve ciltlerine sürüyor. Kalan yağı da yemeklerine katarak yiyorlar. Bunun amacı ise ölen kişinin güçlerinin kendilerine geçtiğine inanmaları. Daha sonra cesedin dili, avuç içi ve ayak tabanları kesilip eşine hediye ediliyor. Tüm işlemler bitince cesedin çürümemesi için farklı bir mumyalama tekniği kullanarak ağız, göz ve anüs bölgeleri dikilip balçık ve toprakla boyanıyor. Toraja kabilesi. Endonezya'nın Sulawesi adasında yaşayan kabilenin ürkütücü ama kendileri için kutsal bir gelenekleri var. Bu kabilede ölen birinin cesedi ailesinin evinde bekletiliyor ve onlarla yıllarca yaşıyorlar. Ölen kişi hayattaymış gibi davranıyorlar. Cesedi besliyorlar. Çürümemesi için kimyasal sıvılarla yıkıyorlar ve giydirip süslüyorlar. Hatta ölülerle beraber dua ediyorlar. Bunun amacı ise ölen kişinin uzun bir uykuya yattığı ve hala varlığının devam ettiği inanışı. Karen kabilesi, Pataunglar. Myanmar'ın kuzeyinde Tayland sınırına yakın bölgede yaşayan Karen kabilesinin kadınları 5-6 yaşlarından itibaren boyunlarına bronz halka kolye takarlar. Taktıkları halka sayısına göre statüleri belli olur. En fazla 30-35 civarı halka takabilen kabile kadınları güzel görünmek, köylerine saldıran vahşi hayvanlardan korunmak, savaşçı ruha sahip olmak için ejderhaya benzemek amacıyla bu kolyeleri takıyorlar. Bir daha da çıkarmıyorlar. Boyunlarındaki halkaları çıkarmamaları durumunda boyunları kırılıyor ve ölüyorlar. Masai kabilesi. Doğu Afrika'nın en eski kabilelerinden biri olan Masailer, Tanzanya ve Kenya sınırları arasında yaşıyor. Cenazelerini gömmek yerine doğaya, doğaların tepelerine bırakıyorlar ve buradaki vahşi ve yırtıcı hayvanlar cesedi paramparça edip yiyorlar. Bu kabilede kan çok önemli ve kutsaldır. Vejeteryanlardır. Sadece hayvan sütü ve kanından beslenirler. Kan yaşamı simgeler. Bu yüzden aslan avlandıkları zaman veya geleneksel törenlerinde inek kanı içip zıplama dansı yaparlar. En yükseğe zıplayan erkek ise grubun en güçlü erkeği kabul edilir. Dani kabilesi. Endonezya'daki Dani kabilesi üyeleri sevdikleri birini kaybedince dünyanın en ilginç yasını tutuyor. Bu ilginç yas ise parmaklarını kesmeleri. Ölen eşleri için tuttukları yas ve acının bir belirtisi olarak parmaklarını kesiyorlar. Kesim öncesi 30 dakika boyunca parmağın üst yarısının etrafını sıkıca iple bağlıyorlar. Huliler. Papua Yeni Gine'nin en kalabalık kabilesi olan Huli kabilesi dışarıdan etkileşime açık bir topluluk, hatta festivallere dışarıdan katılım sağlanmasına izin veriliyor. Yüksek dağlarla çevrili platolarda yaşayan ve farklı bölgelere dağılan Huliler bu etkileşime rağmen geleneklerini hala ilk günkü gibi koruyor. Kendilerine has vücut boyamaları ve aşırı değerli perukları vardır. Sosyal sınıf olarak klanlar ve alt sınıflar olarak yapılanan Huli halkında peruğun yeri ayrıdır. Bu perukları kabile içinde yetişen Huli perukçuları yapar ve bu perukların her biri kişiye özeldir. Bir peruğun yapılması ortalama 18 ay sürer. Huliler perukları savaşlarda da kullanır. Berberiler.
Kuzey Afrika'da göçebe ya da yarı göçebe yaşayan Berberiler bilinen en eski halklardan bir tanesi. İbranice'ye benzeyen bir dil olan Berberice'yi hala kullanan halk sanılanın aksine Arap değildir. Hatta Araplardan çok önce bu bölgeye yerleşmişlerdir. Mavi gözleri ve yemyeşil mavi arası dövmeleriyle tüm gruplardan farklılaşırlar.